Narcos Gaming'den herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben İrfan, bugün sizlerle yepyeni bölümde karşınızdayız. Bu bölümde Minecraft Skywars'ın 3. bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanında Samet Han Gamer'den Samet var. Hoş geldin Sametciğim, kankiciğim.
Hoş bulduk.
Gel hadi kanka atlayak. Gel kanka atlayak.
Bekle, F5 takılı kaldı.
Ha.
Heh, hadi atla oraya.
1, 2, 3 atla. Sen atla. Atladım ben de kanka. İnşallah yanındasın.
Abi en sevdiğim map.
Üçü, aha karşımdasın kanka. Herhalde.
Nasıl karşımdasın? Ben seni göre.
Bak tam da karşındayım.
Nasıl karşımdasın lan?
Bak sen önüne dön bir, önüne dön.
Bu mu?
Heh, bak önündeyim işte.
Bu musun sen?
Karşındayım bak. Ben seni görüyorum, sen beni görmüyorsun. Malca bir şey yapıyorsun. Skywars'ın ikinci bölümünü çekmiştik. Üçüncü bölümü yani bayağı gelmiyordu Minecraft'ın üçüncü bölümü Skywars'ı. Şimdi üçüncü bölümde karşınızdayız. Abone olursanız
Minecraft'ın sesini biraz kısar mısın?
sevinirim.
Minecraft'ın sesini biraz kıs.
Tamam kanka.
Kanka chest'te alsam boş ver kısmayı.
Lan burada kaldım, burada kaldım.
Oyun başladı oyun.
Burada kaldım oğlum.
Abi ben full setim herhalde.
La iki tane diamond var la bende. 8 tane şey.
Abi full set değilim ya.
Şu an benim hiç kılıcım yok. Ben ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim.
Benim kılıcım da yok ama şu gittiğim adam da çıkarsa çok hoş olur.
Benim de kılıcım yok.
Hiç mi yok?
Evet hiç yok ya. Acayip hiç yok ha.
Abi dur şu adamı öldüreyim de çıksın sana bir kılıç.
Ha şimdi vardı kanka bende. Gerek yok.
Lan korktum işte ya. Lan bir bölümde nasıl kılıç çıkmıyor diyorum ben de. Aslında çıkmıyor da bazen o şansına oluyor o iş.
O şansın oluyor tabii ki de. Şu adamı pert edeceğim ben kanka. İnşallah hack değildir. Hack çıkarsa bok yedik.
Abi!
Düştüm! Düştüm! Bloğa çarptım bak. Bloğa çarpmasaydım düşmeyecektim. Ha düşmeyecektim vallahi bak küfür ederim bak ya.
Ama
Ha küfür edeceğim vallahi abi ya. Ha, nasıl böyle bir şey olur ya?
ben de şu an bir adama gittim. Adam full set çocuğum. Öl çocuğum. Senin ayakkabını ve diamond kılıcını istiyorum çocuğum. La diamond kılıcı niye attım ben?
Şu golden apple'ları da alalım. Ayakkabın işte orada. Abi teamler var. Ben nasıl savaşacağım bunlarla şimdi İrfan? Ha? Kanka. İrfan.
Hı.
Ben bu teamlerle nasıl savaşacağım şimdi?
Bilmiyorum.
Yok. Ha, team'i öldürdü galiba.
Ha, öldürdün mü?
Yo, o onu yo öldürmedi. Bunlar kardeş.
Kardeş mi kardeş mi kardeş mi? Kanka ben de bir video yükledim ha.
Bunlar yumurta atıyor la. La.
Hayırdır lan? İyi, hayırdır lan?
Peki bak. Bu hiç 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 hiç.
<laughs> Hiç böyle değil. Hiç hiç. <laughs>
Ağzına da girdim. Boynuna atarsın.
Hatasız. Kul olmaz.
Abi bunlar da hack.
Hacklerin arasına girmeyeceksiniz arkadaşlar. Bir size bir teknik söyleyeyim. Hacklerin arasına girerseniz çok çok özür diliyorum, çok çok özür diliyorum. Affedersiniz. Boku yediniz yani. Ben size söyleyeyim. Boku yediniz yani. Hani hack'in arasına girdiğiniz zaman boku yediniz. Çünkü Huzini bir şey değil yani. Huzini ise biraz kurtarırsın ama abicim hiçbir şeyin yok. Bok gibi ortada kalırsan sen bittin. Hani bittin diyorum yani. Boku yedin.
Git lan. Git lan sen. Gitti.
Öldün mü? Sen öldürdün mü kanka?
Aa, ikili team'in bir tanesini aşağı uçurdum.
Vallahi be.
Vallahi uçurdum.
Abi, aha Ahmet.
Kimse benim.
Aha Ahmet Aga ofisal geldi lan.
Hani gerçek değil ki o.
Gerçek oğlum, adını yazıyor. Adımı söyler misin dedim. Söyledi. Gerçek Ahmet Aga. Şaka lan şaka. <laughs> Hiç gelmedi ki. Kanka şu oyunu bitir de videoyu da bitirelim.
O, bu. Gitti salak. Bana 2 saattir artistlik çakıyordu. Orada öldürdüm salağı.
Sıva sıva sıva. Ya bula vallahi arkadaşlar yani bloğa çarpmasaydım şu an ben yerde yani ölmemiştim daha doğrusu.
Nerede lan o?
Yani bloğa çarptım işte.
Abi şu dur. Şu boyuntili adamı kesersem var ya. Oh. Kaç pointim oluyor biliyor musun? Kanka.
Efendim.
Şu aha öldürdüm. Abi öldü. Blok yaparken öldü adam.
Sen mi kazandın?
Abi 542 point. Anam anam anam.
Sen mi öldün kanka?
<laughs> Abi adam blok yaparken öldü.
Ha, doğru mu? Hadi evet arkadaşlar, Bölümümüzün sonuna geldik.
Abi,
Abone olursanız sevinirim.
Bitireceğim mi?
Bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Hadi Samet sen de bir bay bay de.
Bay bay. Güle güle.
Bay bay. İyi günler.
Abone olmayı unutmayın bana tabi. Ona abone olacaksınız da bana olur.
He.
<laughs>
Arkamdan biri dayıyor.